Midesini bulandırabilir, sepici bir hastalık olabilir, enfeksiyon kapabilir ya da doktor o yaraya su vurma demiş olabilir, hava almaması gerekir olabilir, abdestte sıkıntı yaratabilir. Bu da nedir? Şey üzerine mestir. Yara üzerine. Ayağımıza giydiğimiz meste süre 24 saattir. Seferi ise 72 saat. 24, bak 5 vakit değil. 24 saat. Şimdi 5 vakit ayrı, 24 saat ayrı. Nasıl 5 vakit? Şimdi bugün öğlede ben 4.30'da abdest aldım, mesi giydim. Değil mi? Öğleni kıldım. Şimdi 5'te ezan okunuyor ikindi. Öğleni kıldım. İkindiyi kıldım. Akşamı kıldım 3. Yatsıyı kıldım 4. Sabahı kıldım 5. Öğlen ezanı kaçta okunuyor? 1'de. 1'den 4.30'a kadar ben yine öğleyi kılabilir miyim? Kılarım bak. 5 vakit değil. 24 saat. Özürlü de ya da yolcuda seferi de, özür diliyorum, seferi de 72 saat. Bu ayağımızdaki mesin süresi. Ama kolumuzda, ayağımızda, bir yerimizde bir yaramız varsa, bunun üzerine de su vurduksa, bunun da süresi yok. İyileşene kadar. Doktor dedi ki kardeşim, iyileşene kadar o koluna su değmeyecek. Hastalık. O zaman o kol abdest azalarından değildir. Kardeşim gusül alacağım. Su değmeyecek dediyse gusül azalarından da değildir. Şurada bir yara çıktı, Allah korusun, ya da ameliyat oldun. Doktor dedi ki kardeşim şuradan aşağısına su vurmayacaksın bir ay. Bir ay burası artık bizim bedenimiz değil. 2 ay, 2 ay değil. Bir gün, bir gün değil. Dikişler alıncaya kadar o zaman değil. Ama doktor dedi ki üzerine mes yapabilirsin. Tenli bir el mi? Mes yaparız. Yok kardeşim yıka, sıkıntı yok. Ona su değse bir şey yapmaz. O zaman yıkarız. Yani doktorun verdiği karara göre. Şimdi bazen Anadolu'nun köylerinde bazı dedelerimiz